Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hepinize videodayız arkadaşlar. Bugün Yap Bunu beş on serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bugünkü challenge'lar arkadaşlar son videodan yorumlarınızdan aldım. Yap Bunu beş onun son videosundan, yani üç hafta önce e, bayağı yorum gelmiş o, o videoya. Evet, ben de o, o yorumlar e, o yorumların arasından seçmek istedim challenge'ları ve üç tane challenge seçtim şu an arkadaşlar. Ve bunları şimdi hemen yapmaya başlayacağız. Hemen ilkine geçelim arkadaşlar. Troll Map'te sonuncu olmazsan bana elli, elli T L kod ver. Lütfen ver abi, çok ihtiyacım ver de, var demiş. Evet, Troll Map'lere bakalım. Çift hesaplaşma Funny Center yazıyor. Evet, bu haritayı biliyorum. Sonuncu olmak için ben bu haritada şey alacağım. Aslında Edgar alacağım. Üst kupa olduğu için, yedi yüz kupalarda olduğu için direkt kaybederim. Ama takım arkadaşımın da şey olmaz. Oo, şunlara bak lan. Alma lan. Alma onları. Ben direkt ölüyorum. Direkt ölmeye gidiyorum. Hadi inşallah kimse ölmez. Öldür. Adamsın. Hadi şunu da bir öldür. Hadi. Öldürün şunu. Oo, ne kadar uzak gidiyor lan. Şuna bak. Ya lütfen öldürün. Hadi öl. Hadi öl. Tamam, öldü öldü. Lan ben doğdum. Hadi öldür. Öldür. Öldür lan. Evet, çok iyi. Lan. Oha, sonuncu olamadık gibi. Aga, dördüncü olduk be. İyi tamam, ben sana elli T L kod veririm. Sana ulaşırım YouTube üzerinden. Evet, şimdi ikinci challenge'a geçiyoruz arkadaşlar. İstediğin abi istediğin karakter ile yük toplamadan beşinci ol demiş. Nasıl yani? Şimdi istediğim karakteri alacağım. Yük toplamayacağım ve beşinci olmam lazım. Yani bunu hesaplaşmada şey yapmam lazım. Tek hesaplaşma girmem lazım ama. Harita mağara arası. Ya ben çift hesaplaşma gireceğim gene. Ama bu sefer gerçekten beşinci olacağım. Beşinci ol, sonuncu ol demek yani. Ama eğer saymazsanız bir daha çekerim ben bunu. Bak gene Mortis geldi ya. Mortis, umarım hemen ölürsün. Gene öldürür beni. Baksana şuna ne kadar... Aha, uçmadı. Of, ne uçuyor lan. Hadi zıpla. Tamam, hadi öldür beni Shelly. Öldür öldür. Evet. Hadi öldür. Lan Mortis, ne yaptın sen? Oha. Abi.
Oha. Oha. Bak ben bir şey yapmıyorum. Aga şuna bak. O Mortis'e gerçekten helal olsun kardeşim yani. Nasıl herkesin içinden kendisi geçti, bir şey geldi. O da ben bir şey yapmadığım için yani kazanamadık ve şimdi ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim yani. İkinci challenge'da istediğin karakteriyle yük toplamadan beşinci ol demiş. Bunu yapamadık ama ceza da yazma, yazmamış arkadaş. Bunun için yani bir şey yap yapacak bir şey yok arkadaşlar. Direkt üçüncü e, üçüncü challenge'a geçelim. Evet, Poco ile hesaplaşmada kazanamazsan hesabını sil demiş. Belki silmen gerekecek, e, gerekecek. Özür dilerim abi demiş. Vallahi ben bunu yapmak istiyorum gerçekten. Yani eğer hesap silinse bir daha geri şey yapamam. Bir dakika, Poco nerede yalnız? Poco, alo Poco. Ha, burada. Evet, umarım kazanırım yani. Çünkü hesabı silmeyi hiç istemiyorum arkadaşlar. Çok kötü bir şey olur. Evet, şimdi hemen başladık. Evet, yanımda Spike var. Çok... Ay Spike diyorum ya. Lou varmış. Ya Spike zannettim. Tamam, şuradan zıplamayacağım ben. Herkesin ölmesini bekleyeceğim. Evet. Bir dakika, şöyle yaptım. Evet. Evet tamam, böyle çok iyi gidiyoruz. Yani ikinci olsak bile şey yap, e, kazanmıyoruz sayılır değil mi? Evet. Hadi lütfen. Lütfen kaybetmeyelim. Hadi iki takım da ölsün. Hiç silmek istemiyorum bu hesabı. Hayır, takım arkadaşım da öldü. O yine güzel. Aga en azından ikinci çıkalım ya. Keşke o Mortis yanımda olsaydı. Hiç zıplamamam gerekiyor. Çünkü içeride on bir yük bul ve tik var. Hayır. Aga lütfen. Ya abi. Lütfen ya. <laughs> Ya abi şimdi hesap siliniyor. Ama ben böyle bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Gideceğim buradan. Yan hesabımı sileceğim. Adil oyuncunun hesabı bendeymiş hala. İyi, ben yan hesabımı siliyorum. Çünkü gerçekten bu hesabı hiç silemem. O bana dedi ki hesabı sil demiş. Hangi hesabı sileceğimi söylemedi. Bir dakika, hangi hesap bu? Evet, on bir bin kupa. Tamam, çok iyi.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi, gibi çok kötü bir bölüm oldu yani. Hiçbir şey kazanamadık. Yani challenge'lar da biraz zordu. Zaten ikinci challenge'da ceza yoktu yani arkadaşlar. Ve videoyu bitirmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yarın çekilişi açıklıyorum. Ve ikincisini de söyleyeyim. Ee, siz de yorum, bu videonun yorumlarından bana challenge yazın, ceza verin arkadaşlar. Ben de bir sonraki videoda bunları e, seçeceğim arkadaşlar. Yani aranızdan seçeceğim. Artık deli oyuncu falan e, bana ceza ve görev vermeyecek. Artık sizin challenge'lardan alacağım arkadaşlar. Ve videoyu bu kadar izlediyseniz, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve tabii ki de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi eğlenceler.